Abi sen atıyorsun yere şeyi, tuzağa koşuyorsun gidiyorsun.
Ha, ırk var burada bak.
Atıyorsun tuzağa koşuyorsun gidiyorsun. Bizde öyle bir şey yok.
Buradalar. Yükseltmedeler. Bak sniper bakıyor. Bu adam izliyor abi. Sniper bakan adam izliyor.
Ya dedim ya bir tane adam sansar dedim bilmem ne.
Yakın gel bana. Yakın gel. Infoyu verdi şimdi ona. Üstümüze çekmeye çalışacağız. Bu adam izliyor baba.
Bu anasını satayım.
Adam nereden vuruyor ya?
Nasıl vuruyor lan?
Adam izliyor.
O sniper oğlum abi çok tehlikeli diyorum ya. Düşürebilsem çok güzel olacak.
Bak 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 nasıl vuruyor. Bu adam hile.
Abi sniper çok tehlikeli. Hile dedim ya. Sansar bilmem ne.
Tamam. Üstüme çekmeye çalışacağım. Gelin abi.
Bak abi adam tek atıyor bak.
Durun ben şimdi rushlayacağım onu.
Bak bak nasıl atıyor bak.
Gel gel. Abi, gel aşağı gel aşağı gel.
Geliyor adam bana.
Geldi.
Bak geliyor. Gel bana, tuzağa yakalarsak alırız abi.
Gel. Gel araştıracağım ben onu.
Bak geliyor.
Gel arabadan bana.
Ha düşürdüm bak o Sansar 20'yi.
Abi Enten abi beni kolla.
Gel gel arabaya gel.
Beni kolla.
Bana ver arabayı.
Abi neredesiniz be?
Var ya arabanın içinde bizi yok eder ha.
Gelmeniz lazım. Adam hile baba. Ha bu anlatıyorsun hile zaten. Çok güzel, arkasına girmen iyi oldu.